Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tıp dünyasını şaşkına çeviren bir hikayeden bahsedeceğim. Almanya'da yaşayan 66 yaşındaki Alexandra sezaryenle 10. çocuğunu dünyaya getirdi. Evet, yanlış duymadınız. 66 yaşında bir anne. Peki bu nasıl mümkün oldu? Bilimsel verilerle neredeyse bu imkansız olarak nitelendirilirken Alexandra sağlıklı yaşam tarzının sırrını vurguluyor. Gelin bu vakayı, olağanüstü vakayı birlikte inceleyelim. Toplamda 5 konu hakkında da konuşalım. Bu konu hakkında yorumlarınızı da bekliyorum. 1. Alexandra kimdir? 2. Peki bu doğum nasıl mümkün oldu? 3. Riskleri ve tartışma konularını ele alalım. 4. Toplumsal tepkiler ve etik sorular gündeme gelecektir. 5. Sonuç. Bilim mi, kişisel tercih mi? Sizce hangisi olabilir? 1. Alexandra Hildebrandt kimdir? Alexandra aynı zamanda Berlin Duvarı Müzesi Başkanı olan tanınmış bir isimdir. 10 çocuk annesi olarak şimdi de dünyanın en yaşlı annelerinden olarak bir ünvana sahip oldu. Peki bu kadar ileri yaşta hamile kalmasını nasıl açıklıyor? Kendisi bunu sağlıklı beslenme, düzenli spor ve stressiz bir yaşama bağlıyor. Uzmanlar ise bu durumun tıbbi destek olmadan mümkün değil diyor. İlginç detay, kadınların doğurganlığı genellikle 35'inden sonra azalır ve 45-50 yaşlarından sonra menopozla birlikte doğal yollarla hamile kalmak neredeyse imkansız hale geliyor arkadaşlar. 2. Peki bu doğum nasıl mümkün oldu? Uzmanlara göre bu tür vakalarda genellikle tüp bebek tedavisi veya donör yumurta, başka bir kadının yumurtası kullanılması da anlamına gelir. Diğeri hormon takviyeleri devreye giriyor. Ancak Alexandra'nın doğal yollarla mı yoksa tıbbi müdahaleyle mi hamile kaldığına dair resmi bir açıklama yok. Bu da tartışmaları körüklüyor. 66 yaşında bir kadının gerçekten doğal yollarla hamile kalabilir mi? Veya bu etik mi yoksa tıbbin sınırlarını zorlamak mı arkadaşlar? 3. Riskler ve tartışma konularına bakacağız. Gelelim işin kritik kısmına. İleri yaşta hamilelik hem anne hem de bebek için ciddi riskler taşıyor. Anne için riskler ise yüksek tansiyon, diyabet, doğum komplikasyonları. Bebekler için ise erken doğum, düşük doğum riskleri olmaktadır. Doktorlar uyarıyor. 35 yaş üstü gebelikler özel takip gerektirir. 50 yaş sonra ise nadiren önerilir arkadaşlar. 4. Toplumsal tepkiler ve etik sorunlara bakalım. Bu vaka ne kadar geç anne olunabilir sorusunu gündeme getirdi. Destekleyenler ise her kadın anne olma hakkına sahiptir diyebilir. Eleştirenler ise çocuğun geleceğini düşünmeli. 66 yaşında bir anne çocuğuna yetişirken yaşlılık sorunuyla karşılaşılabilir diye düşünebilirler. Sizce bu durum bir mucize mi yoksa tıbbın aşırı müdahalesi mi? Yorumlarda fikrinizi paylaşın arkadaşlar.
5. Sonuç. Bilim mi, kişisel tercih mi? Alexandra'nın hikayesi tıp teknolojisinin geldiği noktayı gösteriyor. Ancak aynı zamanda aile planlaması, biyolojik saat, etik sınırlar hakkında sorgulamalar yapmamızı sağlıyor. Belki asıl soru şudur. Tıbben mümkün olan her şey toplumsal ve ahlaki açıdan da kabul edilebilir mi? Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? 66 yaşında anne olmayı destekler miydiniz? Sizce doğurganlık için bir üst yaş sınırı olmalı mı? Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.